Aa, Keremler araba treni yapmış. Çok güzel arabalar getirmişler. Ama beni neden çağırmıyorlar ya? Ben bunlara küseceğim artık. Görür onlar. Beni çağırmıyorlarsa o zaman ben de onlara şöyle bir sürpriz yaparım. Bütün arabaların içerisine bu renkli renkli böceklerden koyarım. Onlar da korkar kaçar. Belki bütün arabalar bana kalır. Ha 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 ha. Hadi gideyim de yerleştireyim. Bakalım kim nereye oturur bir tahmin etmeye çalışayım bakalım. Kerem galiba bu renkli arabaya binebilir. Ona gideyim böyle kırmızı bir böcek koyayım. Bakalım ne kadar korkuyormuş. Bakalım buraya da Fil Necati oturabilir. Ona da büyük bir böcek koyayım da korksun. <laughs> Ha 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 ha. Ona yengeç koyacağım. Onun ayaklarını ısırsın. Gideyim şöyle koyayım beyaz arabanın ön kısmına. Çok korkacak Fil Necati. Ya bu kırmızı araba. Kim bakalım başka kimler hangi arabaya yerleşebilir? O zaman Fil Necati'nin önüne bence Kral Şakir oturur. Ona da şöyle bir böcekler koyayım, ona 3 tane koyayım. Kırmızı, sarı ve yeşil renkli bir böcek koyayım. Bakalım ne kadar korkuyormuş. Attım bile içerisine. <laughs> Buraya kim oturur ya? Uf, bilemedim şimdi. Aa, belki oraya Hayri oturur. Ona da şöyle bir renkli renkli böceklerden atayım. Bakalım ne kadar korkacak. Pembe bir böcek atayım. Şimdi turuncu ve sarı renkli bir böcek atacağım. Kamyonun renginden onu ayırt edemez Hayri. Bir tane de yeşil böcek koyayım. Çekirge bu ya. Bundan bir şey olmaz. Gideyim bakalım daha ne kadar böceğim var. Aa, daha bir sürü böceğim varmış çocuklar. O zaman herkese fazla fazla böcek koyayım da korksunlar iyice. Buraya da Maşa oturur herhalde. Küçük bir kamyonet. Kesin Maşa buraya oturur. Buna bir tane koyayım ya. Maşa çok korkar. Aa, Niloya nereye oturacak? Elimde kalan bu böcekleri de... Ay, buraya Kerem oturur demiştik ama bence buraya Niloya oturabilir. Şöyle bir iki tane daha böcek ekleyeyim. Buraya da ekleyeyim. Bunları da şöyle koyayım. Oh, çok güzel oldu. Çok korkutucu. Şunu da şöyle attık mı çok korkarlar. Tamamdır oldu. Bütün böceklerimi yerleştirdim. Çocuklar, onlar gelirse siz de sakın benim bunları yaptığımı söylemeyin, tamam mı? Hadi ben gideyim de saklanayım bakalım. Artık beni bulamasınlar. Nereye saklansam acaba ya? Durun şu perdenin arkasına saklanayım da gizlice onların nasıl korktuğunu izleyeyim. Çok komik olacak. Çocuklar, hadi hazırlanın, hep birlikte parka gidelim. Hadi gel Kerem, arkadaşlarını da çağır. Araba treni hazırlamış Kerem sizin için. Ya ne ara yaptın Kerem? Çok harikasın. Evet Niloya, sizin için yaptım. Hep birlikte parka gideriz diye düşündüm. Çok güzel düşünmüşsün Kerem. Hadi o zaman araba trenine gidelim.
Hoppala. Herkes gelsin bakalım. Sen de Maşa ve Koca Ayı'yı da getir. Araba trenimize doğru gidelim. Çocuklar da burada. Geldik araba trenimizin olduğu yere. Ay çok güzel dizmiş Kerem ya. Aferin ona. Aa, o da ne? Bunların üstü hep böcek dolu. Ben çok korkarım böceklerden. Hem de benim en çok sevdiğim arabanın üzerine bir sürü böcek koyulmuş ya. Ben bunlara nasıl bineceğim? Kerem bunları sen mi yaptın? Hayır ben yapmadım. Olamaz. Kim koydu bu kadar böceği? Hepsinde bir sürü böcekler var. Kerem ben de çok korkuyorum. Sakın beni oraya oturtturma, tamam mı? Ay sen de sakın elleme. Sivrisinek ellerini yer ya. Kerem ne kadar korkusuzsun sen öyle. Bütün böcekleri elliyorsun ama dikkat et, ısırabilirler seni oğlum. Ay burada da yengeçler var. Çocuklar ne yapalım ya? Bunu kim yaptı sizce? Bilemiyorum anneciğim ya, kim yapmış olabilir? Anneciğim Tospik bu odadaydı. Bir ona soralım, belki görmüştür kimin yaptığını ya. Kim bize bu kötülüğü yaptı? Bilmiyorum Niloya, korkmayın, merak etmeyin, bir çaresine bakacağız artık. Tospik'e soralım. Tospik ne yapıyorsun? Sen burada olup biteni gördün mü? Evet gördüm anneciğim. Buraya Tung Tung Sahur geldi. Siz onu araba trenine çağırmadığınız için o da size böyle bir şaka hazırlamış. Aa, böyle şaka mı olur? Çok korkutucu bir şaka. Tung Tung Sahur'a çok kızacağım. Evet, sırf arabalar ona kalsın diye bu şekilde yapmış. Kerem korkar kaçar dedi. Kerem de korkmadı ama. Kerem Tospik'i elleme, rahat bırak oğlum. Tospik sana çok teşekkür ediyoruz. Sen burada otur bizi izle, bekle bakalım. Tung Tung'dan kurtulmak için ne yapabiliriz? Çocuklar benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Bence Spider-Man'i çağıralım. O bütün böcekleri temizlesin. Biz bunları tek tek temizleyemeyiz ya. Ay Maşa sen orada mı kaldın? Kerem seni oraya bırakmış. Evet anneciğim çok korktum ya. Durun beni de Niloyaların yanına oturtun. Tamam hadi gel sen Niloya ile birlikte oturun bakalım. Kerem hala böceklerin orada ama ellemiyor. Sadece deniz yıldızını elliyor. Ondan da bir şey olmaz. Bence en iyisi Spider-Man'i çağıralım. O bütün böcekleri temizlesin. Yoksa ben hayatta elleyemem çocuklar. Tamam o zaman hemen arayalım da gelsin Spider-Man. Çocuklar telefonum burada, hemen onu arıyorum. Spider-Man, Spider-Man neredesin? Acil sana ihtiyacımız var. Hemen geliyorum. Işınlanıyorum yanınıza. Hop, işte geldim çocuklar. Yardıma ihtiyacınız varmış. Ben de koşa koşa geldim. Hoş geldin Spider-Man. Evet, çok büyük bir yardıma ihtiyacımız var. Ne oldu Niloya? Hemen anlat çabuk. Görmüyor musun Spider-Man? Aa, buraları hep böcek basmış. Kim yaptı bunu?
Evet Spider-Man Tung Tung yapmış. Tospik öyle söyledi. Aa, bunların hepsini Tung Tung mu hazırlamış? Vay hain. Ona çok pis ceza vereceğim. Beni çok kızdırdı. Bir sürü işim vardı. Onları yarıda bırakıp sizin için koşa koşa geldim. Hemen buraları toparlayayım çocuklar, merak etmeyin. Şimdi bir sihir yapacağım ve buralar tertemiz böceksiz olacak. Aa Spider-Man, sen sihir mi yapacaksın? Evet Niloya. Yoksa sen böceklerden mi korkuyorsun? Hayır Niloya, öyle şey olur mu? O zaman neden eldivenlerinle temizlemiyorsun? Tamam o zaman ben de eldivenlerimle temizlerim. Ne olacak sanki ya, ben örümcek adamım, hiçbir şeyden korkmam. Hop, o zaman ellerimle tek tek bunları temizliyorum çocuklar. Tamamdır, başlıyorum o zaman çocuklar. Önce Maşa'nın arabasındaki böcekleri alalım bakalım. Hop, buraya koydum. Kerem hadi sen de bana yardım et böcekleri temizlememe. Tamamdır örümcek adam, yardım ediyorum tabii ki. Aferin sana. Tamamdır, şimdi bu kamyonetteki böcekleri de temizleyelim. Uf, ne kadar çok atmış buraya ya Tung Tung. Bunların hepsini de buraya koyayım. Çok güzel oldu çocuklar, merak etmeyin. Tertemiz yapacağım buraları. Ay, buraya da bir sürü böcek atmış. Bunları da alayım bakalım. Hop. Kerem kovayı getir de bütün böcekleri içine atayım. Heh, buraya koyduk kovamızı da. Ay, burada da bir sürü böcekler varmış. Bunları da şöyle alayım tek tek. Hop, koyduk bakalım. Buraya da yengeç koymuş ya. Koskocaman bir yengeç koymuş. Onu da böyle koyduk mu? Bitti. Tertemiz oldu. Ya ellerine sağlık Spider-Man. Çok teşekkür ederiz. Ne demek Niloya, her zaman size yardım için hazırım. Gelirim koşa koşa. Tamamdır, harikasın o zaman. Kerem de bana çok yardım etti çocuklar. Ona da teşekkür edin, tamam mı? Ay Kerem ya, çok teşekkür ederiz. Sen de çok korkusuzsun. Evet tamamdır. O zaman ben gideyim de şu Tung Tung'u bulayım. Neredeymiş bakalım, ona ceza vereceğim. Aa, Tung Tung'a ceza mı vereceksin? Evet, bu yaptıkları cezasız kalmayacak çocuklar. Sizi çok korkutmuş. Böyle şaka mı olur ya? Evet bence de Spider-Man, onu hemen bulmalısın. Nereden bulabilirim acaba? Durun şimdi sihirli güçlerimle onun konumunu belirleyeyim. Oley, harikasın Spider-Man. Hadi bak bakalım. Aa çocuklar, Tung Tung buralardaymış. Aa, galiba şuralarda olabilir. Aa, örümcek adam beni buldu çocuklar. Sihirli güçleri varmış. Ben bu detayı nasıl unuttum ya? Hemen buradan kaçayım. Hop, kimse beni göremesin, yakalayamasın. Kaçacağım buradan. Oh, kapıya doğru gel. Hop, yine yakaladı ya Spider-Man.
Tamamdır çocuklar, Tung Tung arkasına bile bakmadan kaçtı. Ona öyle bir ceza verdim ki bir daha buralara gelemeyecek. Aa öyle mi? Evet, o kadar korktu ki benden, bir kaçtı bir kaçtı, yakalayamadım ya onu. Tamamdır o zaman, bir daha gelmez bence o. Evet, kesinlikle gelmez. Hadi siz parkınıza gidebilirsiniz. Ben de gideyim de birazcık işlerim var, onları halledeyim. Hop. Tamam o zaman çocuklar, hadi gelin arabalarınıza yerleşin bakalım tek tek. Maşacığım gel bakalım, sen birazcık çok korktun bugün. O yüzden ilk seni yerleştiriyorum. Arabanda rahat rahat gidebilirsin. Evet anneciğim, çok korktum. İyi ki beni yerleştirdin buraya. Bakalım şimdi senin arkana kimi yerleştirelim? Niloyacığım gel bakalım. Sen hangi arabayı istiyorsun? Ya anneciğim nasıl unutursun? Ben tabii ki kornalı arabaya bayılıyorum. Tamam o zaman Niloya, hadi gel sen de buna bin bakalım. Oley. Hadi bir düt düt yapayım. Düt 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 düt. Şimdi Fil Necati'yi yerleştirelim. Gel bakalım Fil Necati. Seni de arabana yerleştirelim. Evet, beni beyaz arabaya yerleştirin. Ben ona çok alıştım. Tamam o zaman gel bakalım. Aferin, Fil Necati de buraya oldu. Hayri gel bakalım. Seni nereye yerleştirelim? Anneciğim beni de sarı kamyonete yerleştirin. Galiba Kerem mi ona binmek istiyor? Hayır, senin için tamirat yapıyor galiba. Sen rahatça oturabil diye. Tamamdır o zaman. Hop, ben geldim Kerem. Arabama binebilir miyim? Tabii ki binebilirsin. Şöyle yaptım, buraları tamir etmiş Kerem. Hadi gel sen de böyle otur. Çok güzel oldu Hayri'nin arabası da. Ay, Hayri'yi düşürdük çocuklar. Tamam. Hayri'nin arabası hala bozuk galiba. Kerem onunla uğraşıyor çocuklar. Hadi gel bakalım Kral Şakir. Seni de Fil Necati'nin hemen önündeki arabaya yerleştireceğim. Çok güzel oldunuz. Hop. Sırayı bozmayın çocuklar. Gel bakalım kocayı. Seni nereye yerleştirelim? Ya ben de Kral Şakir'in yanına binebilir miyim? Aa tabii ki, binmek istiyorsan oraya bindireyim seni. Evet, burası çok güzelmiş. Burada biz birlikte gidebiliriz. Aa çocuklar, Kerem'e araba kalmadı galiba. Olur mu anneciğim, ben arabamı dışarıya sakladım. Aa öyle mi? Evet, bakın benim skuterım burada. Tamamdır, hadi gel bakalım Kerem, sen de buna biniyorsun.